Merhaba. Yoğun bir hayatın mücadelesi içindeyiz ve çok yorgunuz. Bir dolu farkındalık atölyelerine veya kişisel gelişim eğitimlerine katılıyoruz. Ya da kendimizi yazı ve sanatla ifade etmenin yollarını arıyoruz. Bütün bu çalışmaların temel hedefi ise kişinin güçlendirilmesi. Kendini keşfetme, kendini ifade etme, kendini koruma ve kişisel iyileşme. Bu hedefler 10 yıllar boyunca değişmedi ama gelişti ve derinleşti. Duygu ve davranışlarımızın artık sağlığımıza da etkisini biliyoruz ve bunu ciddiye alıyoruz. İç dünyamızı öğrenmeye başladık. Ama en uzun savaşımızı ise kendimizle veriyoruz. Ve bu mücadelemizi kolaylaştırmak için kendimizle yüzleşmekten başka çaremiz yok. Bazen bu duruma nasıl geldim ben derken bu bana nasıl oldu diye düşünmeye başlarız. Bu da şuna benzer. Bir gün kredi kartı borcumuzun ne kadar yüksek ve nasıl ödeyeceğimizi düşünerek bunaldığımızda aslında bu borcu aylar ya da yıllar evvel küçük bir satın alma ile yarattığımızı fark etmemiz gibidir. Ve hayatta kalmak için uyum sağlamaya çalışırız. Önceki yaşananları bazen unutmayı seçer, bazen de kendimize haklı sebepler yaratırız. Ve bu durumun yarattığı sanal konfor da aynı kredi kartı borcunun oluşturduğu o ilk küçük harcama gibi içimizde birikir, birikir ve büyümeye başlar. İşte tam da bu sırada devreye arketipler giriyor. Arketiplerle tanışarak bu küçük harcamayı bugüne nasıl büyük bir borç haline getirmemeyi öğreniyoruz. Olaylara eskisi gibi bak takılmıyor, bunu ben hak etmedim demiyor, ben bunları neden yaşamıyorum gibi sesleri çok duymuyoruz. İç seslerimizi yine duyuyoruz ama farklı algılarla ve onları yönetmeyi öğreniyoruz. Ben bunları öğreniyorum, öğrenmeye devam ediyorum ve hayatım çok kolaylaşıyor. Siz de hem gerçek hayatta dönüşüm yaşamak ve hayatınızı kolaylaştırmak istiyorsanız, yazılarınızda da karakterlerinizi çok iyi tanımak ve kurgunuzu derinleştirmek istiyorsanız Temel Arketip Atölyesi'ne bekliyorum. Bu videoyu izliyorsanız zaten güçlenme yoluna girmişsiniz demektirsiniz. Ve bu paketin bitiminde hayatınızda muhakkak bir şeyler değişecek. Tek yapmanız gereken şey katılmak. Bekliyorum.